Ya yani ama para ediyor işte. Aha tek at. İyi. Bir spin tek. Eyvallah Bülent, hoş geldin abi. Güzel. Abi tek attık be. Çok iyi. Hadi oğlum. Ay şuraya gelseydim. Tamam. Hadi iki tane kaldı. Gem coin var. Var mı böyle 100x yapacağını düşündüğüm biraz alıp onu bilmiyorum ki abi. Coinlerden pek anlamıyorum ben yani. Ya benim taktiğim mesela şahsen bu benim için. Ben mesela Litecoin, LTC abi. Hadi oğlum iki tane ver. Yok çöp. LTC mesela düştüğü zaman abi alıyorum. Yüklü alıyorum. Çıktığı zaman hemen geri satıyorum abi. LTC'nin grafiğine bakın abi. Çok stabil gider. Ben şahsen öyle yapıyorum. Mesela 10-15 tane LTC alıyorum ben abi. Bazen 20 tane. O anki mali durumuma bağlı. Aynen YTD değildir abi. Yo ben şahsen benim yaptığım bir şey abi. Gel. Abi yüksek betten atıyoruz. 13K'ya kadar. Bunu bir zorlayalım. Öyle çok fazla şeyleri, coinleri falan, yeni coinleri bilmem neleri incelemiyorum. Çok hızlı yedi. Gelmen lazım. Gelmen lazım. Gel be oğlum. Ay. Orası çocuk. Daha gelmez. Aha. Geldin mi? Ay, sikim ananı ya. Oğlum. Hadi 2-3 tane daha atalım gidelim. Ha geldi. İyi. Dördüncü. Dördüncü.
Aha. Hadi oğlum. Satoshi Nakamoto. Bitcoin'in yaratıcı olarak bilinen kişi var ya, grupların kullandığı isim. Kim olduğu hala bilinmeyen Nakamoto 5 milyon. Japonya iddia edildi. Abi Satoshi hakkında çok iddia var. Elon Musk olduğunu söyleyen de var ama Satoshi'nin, hadi oğlum bir ay kaçana bak. Kim olduğunu Genesis bloğundan bir transfer yaparsa anca o zaman öğreniriz. Onun haricinde iddiaların hepsi yalan abi. Oğlum bir şey ananı sikeyim ya. 24 betten girdik. Ya 48 lira verdim. Abi 24 betten girdik. Ödemen lazım. 48. Bence Japon bile değil. Bilmiyor. Kim olduğunu bilmiyoruz ama. Bitcoin'in Genesis bloğuna kim erişirse o Satoshi'dir abi. Tamam. Güzel. Tuna Uygun hoş geldin. Bir tane at lan. İyi iyi hadi. 2x öde. At lan. At oğlum be. Şuraya güzel bir tane at ya. Ah sikeyim ya. Ya burada olurdu. 1000 lira ödüyor. Oy oy. Nice. Nice oğlum. 3000. Güzel. Güzel ödedi abi. Güzel. Aman kodum. Bir tane daha. Ay ay. 1500 daha. Hadi oğlum be. 5000 daha ödedi. 5000 ödedi toplam. Bir tane daha. Yapıştır oğlum. 3x. 3x be. Aferin oğluma. Aferin oğluma. 1.5 daha abi. Hamsiyi yakaladık abi. Diğer büyük balığı yakaladık. 7K oldu. Çok güzel. Bir tane daha ver lan. Bir tane lan. Ver oğlum şuraya be. Abi bir tane bir şey atsaydı. Tamam 7K. Çok iyi abi. 20K oldu kasamız. Bunda abi 19K'ya kadar spin. Ondan sonra çıkalım. Altın balık verse kafayı yerdik abi.
Gel. Ben her zaman eğer bir şeyden yük aldıysam bir beti yükseltip bir daha deniyorum abi. Bazen olabiliyor. Her zaman olmasa da. 36 betten mesela deneyelim. Hadi oğlum gir be. Ay geldim. Yok. Son attım. Hadi oğlum son attım bak. Aha. Nice, son attım geldi. Amına koyayım. Taktik nasıl? Bazen işe yarıyor. Bazen de hızlı şey yapıyor. Eritiyor. Ay. Güzel. Amına koyduğumun oyunu. Para akıtıyor. Aynen. Aha. Abi bak her zaman düz bakiyeye geldiğin zaman mesela sallıyorum 19K'ya bir tane atın. Ben bunu çok yaşadım. Geliyor bazen. Güzel taktik. Abi herkes için olmayabilir. Çoğu zaman da olmuyor. Hani bu taktik de değil. Totem. Çünkü slotun bir taktiği olmaz. Asla. Devam oğlum. Bir tane daha at. Bir tane daha at. Atar herhalde ya. Eşek değil ya. Aferin. Oy şuraya vursa. Ananı sik. Bir tane daha at hadi. 3'e hızlı girelim. Tamam. 2'deyiz. Ay pardon. Şansımız iyi abi. 2.5 aldık. Devam. Hadi şuraya da güzel bir hit. Güzel bir hit. Bir tane büyük balık. Şu da olurdu be. Ulan oğlum. Boş değil mi? Çöp bu. Daha da şey yapmaz herhalde. Ay şuraya verseydin. Ananı sikeyim. Ne öderdim? Aha 72. 500 lira daha. Güzel. Kötü para değil. Bir tane de buna. Amına koyayım. Olur olur. Olur abi. Bir tane daha yükselttim. 500 liralık atacağım sadece. Ondan sonra salarız.
Oy 288. Ulan. Ya da 1000 liralık atalım abi. Girerse belki bir daha. Hızlı giriyor çünkü. Bazı oyunlar abi hızlı girince yüksek betlerden de hızlı girebiliyor. Ama bet çok yüksek. Çok hızlı eritiyor. Hadi be oğlum. Anam.